Arkadaşlar sabahki kart açılımında kartlarımız hazır. 5 tane kart ben alacağım. Kuzenim Bilal aldı. 5 tanesini ben alıyorum. 1, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Şimdi bunların son harflerini böyle
Evet.
mesela diyelim Roney 4 diyelim.
Sayı.
Salla 3. Bunları alamıyoruz.
Kalk.
Sonu 4 olan birisi eğer bana atarsa Bilal Roney'i alıyor. Hadi şimdi Bilal'den atlasın.
Evet. Attım. 0.
Ne diyor? 0. Ben attım 4. Alamıyorum şu an.
9.
3
9.
2
9.
8
4.
7. Şimdi bonus.
Beraber.
Arkadaşlar şimdi bonus. Bunları böyle rastgele vereceğim. Bir yerler, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana.
O ne?
Şimdi Bilal oynuyor. Ben oynuyorum.
Selam.
Ben attım 9
9. 8.
4
7.
0
3.
9
2.
9.
4.
O hala olmadı arkadaşlar. Dur, aynı sayılardaki olanları dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Sakın bir yere ayrılmayın. Aynı sayıdakileri bulup size bu videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünkü videomuzun devamına geldik. Şimdi en son nerede kaldıydık? 10 tane dağıtıyorduk. Bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana, bir sana bir bana. Evet arkadaşlar, taktık. Şimdi hepsini topluyoruz ve hemen başlıyoruz.
Sayıyoruz.
Dünya kapenya, dünya kapenya, dünya kapenya. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz. Sizlerle beraberiz. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Like, like, like. En az 500 like, yani yok.
1000.
En fazla 500, 600. Yani ben daha bu
Arkadaşlar 500 600 bırakın 5000 6000 atın yani.
o çok fazla arkadaşlar. Onu şey yapmayalım şimdi.
Neyse.
Hiç. Ses geliyor, onlar misafirler geldi. Şimdi onların sesleri. Hadi başlayalım ben. Bakayım senin kartlarına. Tamam, çok güzelmiş, çok güzel.
Ronaldo falan.
Ben şimdi hemen atıyorum buradan. Koman attım. Ne diyor?
2.
Cornelius 2 atmış. 6'ya 2. Şimdi ben atıyorum. Attım arkadaşlar. 9 attım.
7 attım arkadaşlar.
Şimdi ben sen hangi kartını atacağım?
Vallahi ben Ronaldo'yu atacağım.
Arkadaşlar ben hemen şuradan bir Batshuayi atıyorum. Belçikalı oyuncu. Direklerin efendisi.
5.
Evet. 5 attım.
At bunu hadi.
Sen hangi kartını atacaksın?
Karıştırma bak.
Sen hangi kartını atacaksın?
9.
Bunu mu? Bekle.
Evet.
Ben kartlarıma bakayım.
Karıştırdım, gördüm.
Hayır, karıştırabilirsin.
Nasıl karıştırıyorum o zaman?
Ben attım 9. Ben attım 9.
Karıştırıyorum.
Tam 9 attım.
Karıştırıyorum. Karıştırdım, 8 geldi.
8 attım. Hepsini aldım. Ben Casemiro'yu attım. Sen Bruno Fernandes'i atmadı arkadaşlar. 8 attım.
Al sana.
5 kaç?
5.
5. Sen hangi kartını atacaksın arkadaşım?
Karıştırıyorum.
Arkadaşlar Bilal'i sömüreyim mi? Sömürüyorum. Evet evet. Bilal son anda kartlarımı alabilir yani. Sen hangi kartını atacaksın? Hadi.
Ya sen sayılarını biliyorsun, söylemeyeceğim.
Tamam.
Aha.
Bir. Hemen bir oyuncu var mı benim? 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 4, 4, 4, 4, 7, 9, 9, 9, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Öyle şey yok.
Yokmuş. Batshuayi'yi öne sürdüm. Bekle, ben ona Batshuayi atmayacağım. Al geri.
Tamam.
Al geri, al geri, al geri. Al geri. Evet. Evet, bunları alıyoruz.
9
İlk defa bak. İlk defa bir yani. Efsane. Atıyorum 4.
4 var mı? 4 4 4 4 4 4.
Burada arkadaşlar
Biz bro alone.
bakayım.
4 attım.
Bilal yavaşça bir oynamaya başlamış. 8 attım. 8 atamayacak arkadaşlar. Bir de yarın da videolarımız gelecek. Her gün inşallah videolarımız geliyor. Siz de abone olmayı unutmayın.
Hadi at.
5 4'üm var mı lan benim? Bir 4 atayım. Aklını alayım.
Aa. Tamam abicim.
Efsanesini aldım. Oldu o ne?
9. 9.
Benim 9'um vardı burada bir tane.
İşte geliyor. Mesela
Tamam sen atıyorsun şimdi ilk.
Ronaldo'yu öne sürdüm arkadaşlar. Yani güçlü bir oyuncu kendisi.
Gerçi.
Evet, 2 Ronaldo'su oldu, sömürdü. Bir tane Ronaldo vardı, onu attı. 8 attım Iñaki Peña. Iñaki Peña. Ben onun dilim dönmüyor arkadaşlar. Bir de PES 2000
Hala bala bala bit bro.
Futbol oynayanlar varsa Drogba falan çıkartanlar yoruma yazabilir. Hep böyle şey videolarımız gelecek. Futbolla ilgili bu kart videoları, kutu açılımları hep gelecek.
Hala bala bit bro.
Bizden ayrılmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Musa belki alır bir tane daha kart şeyi açarız.
Evet, alacağım arkadaşlar. Bir tane daha kart. 4, 9 attım arkadaşlar.
9. Alam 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 bit bro.
Bu 4 attım arkadaşlar.
Aldım.
Evet, bu kartlarımın hepsi bitince oyun da bitiyor arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar ben evet 4 attım. Aldım ikisini de. Ay.
4 attım. Ay. 8 attım arkadaşlar.
8'im vardı bir yerde ama.
Arkadaşlar bir de bizim ilk videomuzu izlemeyi unutmayın.
Vallahi hop kaptım. İki tane aynı.
Ya kapıyı da aldı. Evet arkadaşlar. 7 attım. Şu. Bir de bugün en son 3 tane attığım video.
Bu musun cidden?
Peş peşe videolar atıyorum arkadaşlar. Bizden ayrılmayın. Like atmayı unutmayın.
7 mi attın?
Evet, 7 attım.
Bulamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar
1 attım.
1 attı arkadaşlar. Ben direkt 9 attım. Hiç bir var mı diye bakmadım.
Alıyorum hepsini.
Hep silahları sömürüyor. Cornelius alayım. Bir de arkadaşlar bunlar büyük bakkallarda
Aliko. 2'miş.
ya da gelişmiş bakkallarda oluyor. Mesela bizim bakkalda yok. Bir tane bakkal var böyle markasız bir bakkal. Yani topları kalem markaları var ya, TGB mi öyle bir şey. Onun markasından topları.
Vallahi arkadaşlar 2 yok. Vallahi attım bunu.
4 attım. Arkadaşlar benim 4'üm vardı bir yerde gibi gibi. 8 varmış. 8'e vardı.
Vallahi aman aman. Vallahi yok mu? Heh. Buldum. 8 mi? Aynısı var, aynı.
Arkadaşlar bir de bunu baştan başlattık.
Vallahi alıyorum.
Öbür videoyu buna bağlayacağım. 6 attım.
Benim çok kartım var arkadaşlar. 6 mı?
Hı hı.
Bir de bu kartlardan benim çok var yani. Roberto Carlos'tan tut. Bir tane arkadaşım var arkadaşlar. 200, 400, 600 tane kartı var. Yemin ederim ki böyle. Kutu almış bir tane. Bu kartların kutusundan.
Vallahi bulamadım.
Bunu koymuş. 8 7.
7.
Kartlarım tükeniyor arkadaşlar. 2 tane kaldı. Bu arada futbol oyun kart oyunlarında atmayı unutmayacağız. Hadi. Aldı ya. Neymar da gitti. 1-0.
<gasps> Allah, sıfırım yok aldım. 9.
Oyun bitti arkadaşlar. Bilal yendi. Ya
İyi kartlarım var.
20 tane kartı o da aldı.
Evet.
İki bölümden oluşan bir video çektik arkadaşlar. Bir tanesinde ben, bir tanesinde Bilal yendi. Abone olmayı unutmayın. Like almayı unutmayın.
Like'ları çakın arkadaşlar.
Like'lar 500 like istiyoruz arkadaşlar. Bu kanal büyüyecek arkadaşlar. Sizin sayenizde büyüyecek. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize